Of of.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın Halil Efendi?
Sağ olun Ahmet Bey, siz?
Ben de iyiyim de seni biraz kötü gördüm.
Yo, iyiyim Ahmet Bey.
Halil Efendi, bak ben seni kaç yıldır tanıyorum. Bir şeyin var senin.
Bizim aile sınıfı geçerse ona bilgisayar alma sözü verdim. Sınıfı geçti.
Ne güzel işte.
Ama bilgisayar alamadım.
Niye?
Param yoktu Ahmet Bey.
Param mı yok? Çok üzüldüm vallahi durumuna. Keşke bende olsa. Vallahi hiç
Yalnız değilsiniz.
Yalan söylüyor. Parası var parası, daha dün yattı.
Hakikaten mi?
<laughs> Makineye mi inanacağım, bana mı inanacaksın ya? Allah.
Ya yemin ederim yattı, yalan söylüyor.
Ya tabii dün bir şey yattı da çok cüzi bir şey yattı yani. İyi, tam atayım o zaman, hesabına göndereyim. Ugi, Halil Efendi'nin hesabına 2000 lira gönder.
2000 lira yetmez Ahmet Bey.
Nasıl yetmez?
Ben oğlana mehbus sözü verdim.
MacBook mu? Ulan ben Asus kullanıyorum zaten. Ne kadar MacBook?
4500 lira.
4500. Okey. <laughs> Neyse. O zaman göndereceğiz. Ugi, Halil Efendi'nin hesabına 4500 lira gönder.
Tamam, hemen gönderiyorum. Gönderildi.
Allah razı olsun Ugi. Çok sağ ol.
Ocağımı yaktın şerefsiz.
Yalnız değilsiniz. Yalnız değilsiniz.
Günaydın.
Yalnız değilsiniz. Hiç değilsiniz. Yalnız değilsiniz.
Yine bir kişiye kilitledim. <laughs>
Başka bir arzunuz.